Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte Alim Metin'le Survivor Ametis oynuyoruz. Merhaba Alim.
Merhaba.
Merhaba. Evet arkadaşlar, şimdi madencilik <laughs> yapacağız biraz. Arkadaşlar beni öldürmeye çalışıyor.
Ne alakası var arkadaş? Al yemek.
Arkadaşlar bakın.
Yemek.
Ver. Oh eyvallah. Evet arkadaşlar, ben şimdi buraları hızlandıracağım ve biliyorsunuz işte maden yapacağım. Evet hadi ben yarım saat maden yapacağım. Evet arkadaşlar, madende işimiz bitti. Biz de şu feneri yaptık. Arkadaşlar bir tane tekstür yükledim. Göstereyim hemen. Video tekstür pek benim olmadığım için linkini açıklamaya koymayacağım ama şöyle bir tekstür pek internetten yükleyebilirsiniz. Çok güzel geliyor bana, çok tatlı. Gözüme bir hoş geldi. Evet, tekstür pek böyle. Bence o aşırı güzel arkadaşlar. Sizi bilmiyorum ama. Alim şimdi ne yapacağız?
Mob farm. 3 blok açıklıkla kat çıkacağız yukarı doğru. 3 blok boşluk olacak. Şöyle.
Kat kat mı yapacağız?
Sonra şurası başka bir kat.
Kat.
Şöyle. Eğer 10 çan falan yaparsak yarım milyon falan kazanıyoruz. Bence de. Aha.
2-3 saat yırtmamız mı lazım bir yerleri? Abi çok hızlı kırıyoruz ya. Ayarı yok. Ama bu kat bitti herhalde.
Aynen.
Otomatik yapmak varken neden uğraşıyorum ki Alim ya? Aa dur, şurada boşluk var. Meşaleler var, nasıl da olsunlar ki?
Baştan kıracağız akıllı.
Tamam.
Acaba bu kadar kat yeter mi? Şu an şurayı bir kapatıp.
Yeter.
Aynen o zaman. Bekle.
Aa neden vuruyorsun? <laughs> Çek o silahı. Çek o tehlikeli silahı elinden.
Bak elimdekini görüyor musun?
Sen de benimkini görüyor musun?
Peki bunu görüyor musun?
Al abi.
Oğlum benim etim dönüp dolaşıp bana geri gelir.
Aa. <laughs> Ah, oğlum ben etle vurdum. Neden kılıçla vuruyorsun? Lan 2,5.
Oğlum kürek kılıçtan fazla vuruyor. Etme lan.
Ne korkuyorum. Ayarsız o kadar hızlı kırılır mı?
Yasir senin set home'un yok değil mi? Evde ya. Yukarı çekmedin değil mi set home'u?
Amatist set çekeceğim ben. Alim kuruğumu ver.
Al.
Nereye attın onu ya?
Yasir bana vurma.
Evet arkadaşlar, yukarı çıktık. Şimdiki amacımız merdiveni dizayn etmek, güzelleştirmek. Evet.
Yasir eğer merdivene dokunursan seni burada parça pinçik ederim.
Alim sen düzgün yapabil de yeter bana Müslüman kardeşim. Sen şu merdivenleri düz yap var ya, senden kral yok bu dünyada. Acaba nasıl bir merdiven yapacak şu an, o kadar garip düşünüyorum ki. Baba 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 baba. Evet arkadaşlar, ben buraya ufak bir şey yapmaya karar verdim kendi kafamda. Şu an aklıma geldi, aydınlandım. Buraya çok güzel bir şey yapacağım. Sadece beklemede kalın. Bunun için birazcık odun geliyor. O zaman odun toplama editi başlasın. Arkadaşlar odun ve tahtalarımızı bitirdik. Şimdi diğer malzemeleri hallediyoruz. Evet arkadaşlar, malzemelerimiz hazır. Bir stek meşe odunu topladım. Bir stek meşe tahtası, bir stek taş, bir stek kırık taş, yarım bir stek meşe, yarım basamak, 3 tane kapı, 6 tane de tuzak kapısı. Build'imize o zaman geçelim. Önce şuraya bir tane. 1, 2, 3, 4, 5. Şuraya bir tane. 1, 2, 3, 4, 5. Şuraya bir tane ve şuraya bir tane koyacağız. Şuralara şunlardan koyacağız.
Teklik bir kapı olabilir. Şuraları kıralım. Aşağılara şunlardan koyacağız. Zeminimize. Meşe tahtasından bir zemin. Şunu 3 blok uzunluğunda yapacağız. Ve sonra arkadaşlar şuradan meşe tahtasına geçip şöyle bir şey yapabiliriz. Şuraları da kapatırız. Şimdi arkadaşlar buraya birazcık çatı ekleyeceğiz. Çatı içinde ben birazcık merdiven yapıp geliyorum. Buralara şöyle koyuyoruz. Şuraya da şöyle bir tane. Buraya koyulmuyor. <laughs> Şöyle yapacağız o zaman burayı. Es geçeceğiz. Güzel durur bence şöyle. Tam da home block denk gelmez bu ya. Denk gelecek bir şey mi sence bu build? CraftRise. Birazcık daha lazım arkadaşlar. Şöyle çevirelim.
Köylü evimi yapıyorum.
Kafamdan garip bir şey yapıyorum. 1, 2, 3 tane gitmişiz. Şuradan da 3 tane gideceğiz. Ucu tam home block'a geldi. O bir tık şey oldu. Kötü durmuş olabilir. Ne geldi? Acı kapı var. Düşüncen için sağ ol ama onu ben ekledim.
Ama şu kapısı bir tık daha kaliteli durabilir. Durabildi. Ne? Evet arkadaşlar, şimdi yarım basamaklarımızı alıyoruz. Şöyle. Bak şu. Şuraları direkt blokla da yapabiliriz. He. Hesaba katmadığımız bir şey var orada. Yamuk oluyor, evet. O yüzden şunu kırıyoruz. Ve yarım bloklarla eklemeye devam ediyoruz.
Nasıl yiyorsun?
Şuradan tepeye çıkacağız. Şimdi şuradan koyacağız. Evin önden görünümü böyle olacak. Şuralara bloklarla kapatacağız.
Yeter yeter, yoruldum.
Şu şey olmasaydı daha iyiydi.
Arkadaşlar şöyle ufak bir aralık eklemek istiyorsanız şuraya şöyle bir şey yapabilirsiniz. Bu da benden bir bilgi. Çok güzel durdu. Aynısından şuraya da yapacağım. Ve arkadaşlar CraftRise'da eğer ev yapıyorsanız evin çoğu yerini ışıklandırın. Çünkü kenarda gölgelik yerler kalıyor. Ve bu da building'inizin içinden geçebiliyor. Yani şöyle evin şuralarına sadece meşale koysanız yeter. Evet arkadaşlar, buralara da cam ekledikten sonra işimiz bitecek. O zaman ben camları toplayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi şuralara kaplıyoruz. Ve arkadaşlar build'imiz bitti. Şimdi bunun içini bir güzel kaplayalım ve burası çok güzel bir yer olacak. Evet arkadaşlar, şimdilik bunları buldum. Şöyle yerleştirelim ocaklarımızı. Şuraya da şöyle. Evet arkadaşlar, evimizin son hali böyle oldu. Böyle içerisi var. Evimizi beğendiyseniz kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Ev hakkındaki görüşlerinizi de yoruma yazın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın ve bay bay.